Kozmetik sabun ve temizlik ürünleri kategorisi ikincilerimizle birlikteyiz. <laughs> Merhabalar tekrar. Neler söylemek istersiniz? Bu
Merhabalar. E, bu akşam e, kozmetik kategorisinde iki ödül birden kazandık. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Eczacılık Fakültesi olarak Eczacılık Fakültesi öğrencilerimizin ve diğer fakültelerimize, tıp fakültesi ve diş hekimliği fakülteleriyle beraber e, kozmetik kategorisinde iki tane ödül birden kazandık. Çok mutluyuz. E, ikincilik ödülümüzde e, öğrencim Abdullah Furkan'la beraber, Gülocak'la beraber, Abdullah Furkan Gülocak'la beraber e, doğal bir rolon çalışması yaptık. Dünyada pandemi döneminde özellikle pandemi sonrasında da rolon tüketiminde bir artış gözlemlendi. E, doğal rolon bulunmakta zorlanıldı. Bugün e, piyasada doksan altı saat etkili rolonların içerisinde alüminyum tuzları yaygın bir şekilde kullanılmakta. Alüminyumlar veya zirkonyumlar veya triklosanlar bize e, ciddi oranda zarar vermekteydi. Biz bundan yola çıkarak Türkiye'de ilk defa içerisinde e, triklosan içermeyen, alüminyum tuzları içermeyen doğal bir rolon formülasyonu yaptık. Çevreye son derece saygılı, içerisinde yüzde altmıştan daha fazla plastik oranı azaltılmış, geri dönüşüme uygun bir formül yaptık. Ayrıca Teknopark'taki S F A, ar-ge ve Atabiyo kuruluşlarıyla işbirliği yaptık ve e, bu kuruluşlardan yerli probiyotikten üretilen postbiyotikleri tedarik ettik. Bu postbiyotiklerin içerisinde Türkiye'de kullanılan bazı bitkileri koyduk içerisinde. Öğrencim yine anlatacaktır. Adaçayı gibi, şerbetçi otu gibi. Kendisi çok çalıştı, e, gayret verdi. Ben de mentor olarak bu çalışmada tabii ki bir profesyonel olarak kendisini destekledim. Bugün yüzlerce proje arasından ikincilik ödülü kazandık. Ee, bunun için hem kendisini tebrik ediyorum hem de öğrencilerimizin motive olması konusunda bu ödüllerin örnek olmasını diliyorum.
Ben bir de öğrencimize uzatmak istiyorum mikrofonu. Bakalım bu çalışma ve hazırlık süreciyle ilgili kendisi neler anlatacak bize.
Merhabalar, ben Abdullah Furkan Gülocak. Öncelikle gururluyum, mutluyum. İsmail Hoca ile beraber çalışmaktan gayet e, seviniyorum. Yani onunla çalışmak benim için büyük bir zevk. Aynı zamanda ürettiğimiz formülasyon bir ilk olma yolunda ilerliyor. Antiperspirant özelliği de var içerisinde ve doğal ürünler kullanacağız inşallah. Benim gibi, nasıl söyleyeyim?
İlk defa bu işi, ilk defa startup, startup.
İlk defa startup girişimde bulunmak isteyen tüm arkadaşlarıma buradan korkmamaları gerektiğini bir kez daha söylemek isterim. Başarmak zor değil.
Cesaretinden dolayı biz de seni tekrar tekrar tebrik ediyoruz.